Evet, değerli tüketiciler, herkese hayırlı günler diliyorum. Elimde sıcak çayımı her zaman olduğu gibi içerken ya işte bu haftada dinleneyim derken yine dinlenemedim. Yine bir telefon çaldı. Yine dediler ki Koç Rahmi Usta derdimiz çoktur. Hangi derdimize yanalım? Ne yandığı belli, ne yanmadığı gözünü sevdiğim dediler. Ben de geldim değerli dostlar. Bu arada çok sevdiğim, kıymet verdiğim, birlikte ilkokulda okuduğumuz kardeşimizin dayısı oluyor. Tabii biz elinde büyümüşüz ama Kocaeli'ye gittik işte 17 sene falan geçti orada, 16 her neyse. Tabii dolayısıyla unutmuşuz. İnsanlar da değişiyor. Biz de değişmişiz. Dolayısıyla birbirimizi unutmuş olabiliriz ama şimdi artık dostluğumuz ebedidir. O konuda sıkıntı yok. Şimdi değerli dostlar, kombimize geldik. Ana konuya gelelim. Kombimiz ödül almış bir kombidir. Bakın kurdelesinden belli. Birazdan çat keseceğim. Olayı bitireceğim. Tabii bu işin espri tarafı. Dedim abi bir şey var mı bağlayalım filan. Salkım saçak olmasın. Yok Ramicim dedi. Kurdele var dedi. Getir abi kurdeleyi keseriz dedim. Tabii bu işin esprisi. Şimdi değerli dostlar, kombimizin ekran kartı arızalı. Ekran kartında neyi var? Ekran kartında ne değiştireceğiz bugün? Değerli dostlar, ayarlı dirençlerimiz var, potakslarımız var. Onlar değişecek. Aslında bir tanesi arızalı. Abicim seni kimse tanımayacak. Ses yani sesinden dolayı kimse tanımayacak. İfşa etmiyorum seni güzel abim.
Ha, yok.
Bazı müşteriler de diyor ki ya beni tanısınlar çok önemli değil Rahmi Usta diyor.
Evet.
Ben hani kimseyi ifşa etmek istemiyorum. Seni tanımayacaklar ama konuşmamız lazım. Seni konuşturmam lazım. Kamera arkası konuşacaksın. Şimdi geldik birlikte direnç değerlerini ölçtük. Doğru mudur?
Doğru doğru tabii.
Şöyle bir hani evi ifşa etmeden ablayı çekmeden şurayı bir görsünler.
Yok yok önemli değil. Tabii. Beni de tanı.
Ölçü aletimiz birazdan havyemizi vesaire her şeyimizi kuracağız.
Evet.
Şimdi değerli dostlar, değiştirmemiz gereken malzemeler bakın bunlar. Gördünüz mü? Ayar potasları, yani ayarlı dirençlerimiz değişecek. Bir tanesi arızalı buradaki ama ben ikisini emniyet amaçlı değiştireceğim değerli dostlar. Bu arada bu kare bu yuvarlak takıntı yapmayın. 10K olması lazım değil mi? Evet, 10K değerli dostlar. Bakın görünüyor mu abi?
Evet, gözüküyor gözüküyor.
Harika harika. Değerli dostlar, sıkıntı yok. Oradan şey karışabilir videoya.
Tamam.
Sorun değil. Doğaçlama zaten benim videolarım. Problem değil. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi bu şeylerimizi, ayarlı dirençlerimizi değiştireceğiz. Bu problemi ortadan kaldıracağız. Abimizin yüzünü güldüreceğiz.
Allah razı olsun.
Abimiz bize her daim dua edecek.
Allah razı olsun.
Eşe dosta tavsiye edecek.
Evet.
Biz de daha çok kitlelere bu sayede ulaşacağız değerli dostlar. Biliyorsunuz ben kartları genelde kendim tamir ederim. Bununla alakalı daha önceki videolarımda da bazı görüntüler aldık. Şimdi şöyle bir durum da var.
Ya Rahmi Usta ölçerken biçerken neden hani görüntü almıyorsun? Kardeşim ben burada ölçerken biçerken de görüntü alırım. Problem değil de elektronik olay her baba yiğidin harcı değil. Şimdi bazı müşterilerim kaş yaparken göz çıkartabiliyor. Ve bu sefer ne oluyor? Onlara fayda sağlayalım derken zarar vermiş oluyoruz. Ya diyor bak Rahmi Usta burayı böyle yapıyordu diyor. Orada değiştirmeye çalışıyor falan. Kaş yaparken göz çıkarttı. Ne oldu? Kart yandı gitti. Bu sefer Rahmi Usta yetiş. Bu sefer Rahmi Usta gidiyor. Kartın maliyeti yükseliyor. O yüzden değerli dostlar ekmeği ekmekçiye verelim. İki ekmek parası fazla ödeyelim. Bu bize zarar çıkartmaz. Evet değerli dostlar, şimdi kartımızın gerekli olan malzemelerini değiştireceğiz birazdan değerli dostlar. Tabi değiştirirken zaman zaman görüntü de alacağız, sizlerle paylaşacağız. Bu arada değerli dostlar bu güzel de abimizin izzeti ikramından dolayı değerli dostlar kahve ikram ediyor bana.
Evet.
İzzeti ikramından dolayı kendisine çok ama çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Rabbim kesesini doldursun.
Amin. Cümlemizden.
Benim her zaman bir esprim var. Kocaeli'de çok yapıyordum. Kırıkkale'de sadece tek bir yerde yaptım. Sanırım şeyde de yaptım ama Mamak'ta da bir yerde yaptım ama Akdere'de. Yalnız henüz onu yayına koymadım. Yani henüz yüklemedim o videoyu değerli dostlar. Bana bir bardak su ikram edenden, kahve ikram edenden para almıyorum. Bedavaya çalışıyoruz.
Evet.
Yine uyanıklık yaptılar. Bedavaya getirdiler işi.
Evet.
Şimdi değerli dostlar, bu videoları neden çekiyoruz? Sizlere fayda sağlasın diye çekiyoruz. Kullanıcı, müşteri bilgi sahibi olsun. Bir de yeni bu mesleğe başlamış kardeşlerimize ön ayak olmak adına değerli dostlar bu videoları çekiyoruz.
Evet. Evet.
Bu videoları çekiyoruz. Peki bu videoların değerli dostlar ne gibi bir faydası olur diye soracak olursanız, yeni mesleğe başlayan kardeşimiz ya bak işte Rahmi Usta bu konuyu işlemişti. Demek ki bu buradan oluyormuş. Ya ben bunun ölçümlerini de gösteririm size değerli dostlar da. Şimdi dedim ya elektronik farklı bir şey. Yani bazı şeyleri genelde tüketiciler, yani bu işi özellikle tüketiciler bilgi sahibi oluyor. Bu işi yapmak isteyenler de özelden Rahmi abi işte yani biz böyle böyle bir çalışma içerisindeyiz. Bu nasıl ölçülüyor diye soruyorlar. Ben de gerekli ölçü aletinde nasıl ölçeceklerine dair, nasıl bir arıza saplayacaklarına dair bilgiler veriyorum. Ne de olsa ustamız televizyon tamircisiydi. Sonradan da beyaz eşya kombiye geçiyor. Dolayısıyla oradan da bize bir şeyler sıçradı. Ustamın bu arada ellerini ve ayaklarını, emekli olan ustamın, istirahate çekilmiş ustamın ellerini ve ayaklarını da öpüyorum. Allah kendisinden razı olsun diyorum.
Amin.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Her işin başı besmeledir. Şimdi Rahmi Ustam sabahtan beri konuşuyor. Ben ev sahibiyim. Bir de ben konuşayım. Rahmi Usta dedim yani şimdi. Rahmi Usta maşallah dedik ya hani işi bedavaya geleceğiz. Bir kahvenin 40 yıllık hatırı var. Biz Rahmi Usta'ya tabii kahve yaptık. 40 yıl hatırı var paşa. Tamam mı? Rahmi Usta başladı şimdi şeye, kartın tamirine. Allah razı olsun bin kere kendisinden. Allah kazandığı paranın binine bin versin Mevlam inşallah. Kendisi dürüst bir ustadır. Candan yürektendir. Aile içerisine sığan bir arkadaştır. Yani herkese tavsiyede bulunurum.
Allah razı olsun.
Rahmi kardeşimin ben çok küçüklüğünü biliyordum. Gerçekten çok küçüklüğünü biliyordum ama 18 sonra karşılaştık. Yeğenimin sayesinde. Yeğenim dedim benim kombim bozuk. Birkaç kez usta getirip size bir şey söyleyeyim. Vallahi da billahi de iyice inanın. Benim kombim, Rahmi Usta markasını söylemede bir sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok abi, zaten yazacağız markasını söylemek.
Yok değil mi? Şimdi benim bu kombim şey Bosch. Bosch marka. Tamam, Bosch marka. Kırıkkale'de kendim Bahçeli'de oturuyorum. Benim her zaman şöyle bir şeyim vardır. Ya ben bütün ürünlerimi böyle servise çağırırım. Önce ben servisi çağırdım. Dedim ki kardeşim böyle böyle benim kombim işte arızalandı. İşte yanıyor, sönmüyor falan. İşte düzensiz bir şey var. Adamlar dedi ki ya abi benim evimin kendisi yerden ısıtmadır. Hani bunu da ispatlayabilirim. Hep yerden ısıtma. Adamlar bana ne dedi biliyor musun? Ya abi senin kombin bozuk değil. He sen dediler bu yerden ısıtma olduğu için sen bu yerden ısıtmayı değiştireceksin, petek taktıracaksın. Ya abi ne alaka? Ne alaka? Benim kombim bozuk, kombim çalışan kombi şimdiye kadar çalışıyor 8-10 yıldan beri de işte yerdeki sistemin tıkalı. Efendime söyleyeyim sen işte petek taktıracaksın. Bunu bana diyen kim biliyor musun? Vallahi da billahi da servis. Bosch'un servisi. Dedim ki ya saçmalamayın. Sonra benim işte bir yeğenim vardı. Kendisi İstanbul'da ikamet ediyor. Aslan. Dedim ki la oğlum Aslan senin dedim bir kendisi de kombi tamircisiydi. Dedim ki la oğlum Aslan benim kombim bozuk nasıl yapacağız? Ya dayı dedi benim bir arkadaşım vardı çocukluk arkadaşım hatırlar mısın Rahmi? Ya o iyi bilirim bizim şu Rahmi'yi. He. Dedi dayı sana dedi Rahmi'nin telefonu mu? Rahmi dedi Kırıkkale'ye geldi. Gölcük'teydi Kırıkkale'ye geldi. Tamam. Rahmi'ye telefonu verdi. Rahmi'ye ulaştık dedim ki oğlum Rahmi yetiş. Rahmi Allah razı olsun. Hani şöyle de bir şey var. Kul sıkışmayınca Hızır Aleyhisselam gelmezmiş. Rahmi geldi dedi ki abi ben bunun ciğerini sökerim. Lan gel o zaman sen dedim bunun ciğerini bir sök. Allah razı olsun geldi hemen şey yaptı. Arızayı tespit etti. Şimdi tekrardan şeyi çağıracağım. Servisi çağıracağım. Kardeşim gelin bak ben kombimi yaptırdım.
Kime yaptırdın? Ha dedim, ben Rahmi Usta'ya yaptırdım. Allah kendisinden bin kere razı olsun. Kazandığına binle bin versin. Havada Rahmi Ustam kahveye götürüyor. Suyu da götürüyor. Afiyet şeker olsun. Hepinize saygılar, selamlar ediyorum. Bu video gerçektir. Kesinlikle Allah aşkına şey yapmayın. Ya işte Kurgu falan diye yapmayın.
Kurgu yoktur.
Çünkü bunun öbür dünyada da hesabı var.
Aynen.
Yalan söylesem bütün vebali ve babalı günahınıza benim boynum olsun. Hepinize saygılar, saygılar öpüyorum, selamlar. Rahmi Usta bir şey demek ister misin? Eklemek ister misin?
Şimdilik kapatalım. Bir suyumuzu filan içelim.
Tamam.
Daha sonra yine görüntü alacağız.
Tamam. Hadi saygılar.
Evet değerli tüketiciler, şu anda montajını yerine gerçekleştirdik. Montaj yaparken görüntü almadık. Zaten alsak da almasak da fark eden bir şey yok. Bu arada havyemizin fişini de çekelim. Gördüğünüz gibi ayarlı direncimizi, potaksımızı değiştirdik. D direnci diye de biliniyor. Bilginiz olsun. Şu anda bir sıkıntı yok. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diye. Evet değerli tüketicilerim, kardeşlerim, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim, değerli abilerim. Gördüğünüz gibi kombimizi topladık. Aslanlar gibi, canavar gibi yanıyor. Herhangi bir problem yok. Yandığı buradan belli oluyor.
Evet, yanında dur oradan bak.
Bakın buradan belli oluyor. Alev modülasyon işaretimiz.
Evet, alev. Evet.
Buradan da şu camdan görsünler abi. Evet, görüyorlar gayet iyi.
Evet, görüyor. Evet, görüyorlar. Orada duruyor.
Tamam, şimdi beni görebilirler. Şimdi değerli dostlar, burada nasıl bir sıkıntı vardı biliyor musunuz? Abim normalde 1'e 1.5'a 2'ye alıyor. Aynı, tamam mı? Normalde 40'ta 45'te yakayım istiyor kombisini. Fakat potaks bozuk olduğu zaman, direnç bozuk olduğu zaman yüksek değerde kombiyi, yani nasıl söyleyeyim, atıyorum, sallıyorum, sizin anlayacağınız 1'de 2'de, yani 1.5-2 arası falan değil de sallıyorum işte 4'te 5'te yanıyormuş gibi, anlatabildim mi? Geç söndürüyor. Geç söndürdüğü zaman ne oluyor? Bir çile oluşuyor. Bir çile oluşuyor değerli dostlar. Bu çile de nedir? Faturaya maalesef ciddi anlamda zarar veriyor.
2000 3000. 2000 3000.
2000-3000 Maliyetleri çıkıyor.
Evet. Çünkü sürekli yanıyordu. Sürekli yanıyor.
Sürekli yanıyor. Hiç sönmeden yanıyor.
Evet.
Ya dedi Rahmi Usta koş dedi imdadımıza.
Evet.
Yani dedi kombimiz hiç durmuyor dedi. Dedim abi durması lazım. Limit keser en azından dedik filan. Limitte zaten ufak bir sıkıntı varmış. Abim de bu işlere kendisi meraklı olduğu için değiştirmiş. Herhangi bir problem yok. Şu anda kombimiz aslanlar gibi, canavar gibi çalışıyor. Bütün periyodik bakımlarını yaptık. Saatin burada değerli dostlar bir su kaçağı vardı.
Evet.
O su kaçağını da ben şu anda giderdim.
Onda evet.
Herhangi bir kaçak yok, bak görüyorsun abi.
Evet, onu da giderdik.
Bu arada şöyle söyleyeyim. Bu potaksın bozulma nedenlerinden başlı başına sebebini söylüyorum.
Buradan kartın içerisine su sızmış bir miktar. Potaksa gelmiş. Zaten bir tane direncimizi, ayarlı direncimizi bozmuş. Dolayısıyla hani biz çift değiştiriyoruz. Tekrar hani bir sallıyorum bir sene, 2 sene, 3 sene her neyse. Sonradan tekrar aynı arıza için aynı yeri sökmeyelim diye. Değerli dostlar, işi sağlama almak adına. Şimdi kombimiz aslanlar gibi, canavar gibi yanıyor. Herhangi bir problem yok. Zaten bu kombi değerli dostlar az önce yandı, söndü. İkinci defa devreye girdi. Bir problem yok. Herhangi bir engel teşkil etmiyor. Biz sadece görsel amaçlı ikinci defa yanarken sizlerle de hani finalize yaptık. Yani artık kombinin tamamen bitmiş halini. Sadece bir işte kapağı var. Kapağını taktıktan sonra buradan mutlu mesut bir şekilde ayrılacağız. Abi memnunsun. Herhangi bir sıkıntı yok.
Allah bin kere razı olsun.
Cümlemize.
Yani dedim ya, bahsettim ya, Allah razı olsun Rahmi Usta. Allah binine bin versin.
Allah razı olsun.
Allah ömürlerine geçmiş nasip etsin. Cennetin mekan olsun.
Amin.
Ben memnunum.
Amin.
Allah da inşallah senden memnun ve bütün dostlara da tavsiye ederim.
Amin. Amin. Bizim için müşteri memnuniyeti çok çok önemlidir. Siz değerli tüketicilerimiz bizden memnun olduğunuz müddetçe biz de sizlerden memnunuz. Bizim tek gayemiz insanların yarasını sarmak. Başka bir gayemiz yok. Para kazanmak.
Allah razı
Kardeşim parayı zaten kazanıyorsun. İnsanların işini yap.
olsun. Evet.
Para zaten kazanılıyor. Ama insanı mağdur etme. İnsanı insan mağdur etmesin. İnsanı insan ne yapsın değerli dostlar? İşini görsün. Para zaten kazanılıyor. Yani şuraya geliyorsan hakkın neyse al. Ama burada bir mağduriyet yaşatma. Abim işte bir iki usta gelmiş buraya filan. İşi anlamayan belli ki ya da yeni öğrenen arkadaşlardan.
Evet.
Çözememişler olayı. Biz geldik çözdük. Aslanlar gibi, canavar gibi hallettik. Şimdi evimize gittiğimiz zaman mışıl mışıl uyuyacağız. Niye?
<laughs>
Çünkü içimiz rahat. Vicdanımız rahat.
Vicdanımız rahat, kazancımız helal kazanç.
Evet, elhamdülillah Allah'ın izniyle.
Allah bu arada Rahmi Usta'nın iki tane çocuğu var.
Aynen öyle abi.
Allah bağışlasın. En azından helal kazanç sağlıyor. Allah razı olsun.
Evet, Allah razı olsun.
Çocukları helal helal kazanıyor, helal yediriyor.
Allah razı olsun. Peki arkadaşlar bu videoda, bu paylaşımda böyle olsun.
Allah binle bin versin.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim hakkınızda ne hayırlıysa onu versin. Hoşça kalın.
Amin.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Amin inşallah. Evet.